Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Yaklaşık bir beş dakikadır falan bu adamdan kaçıyorum. Hala beni kovalıyor, delireceğim. Hiçbir eşyamı kullanamıyorum. Önceki bölümü izleyenler bilir dostlarım. Bakın envanterimde şu anda çarpı işaretleri var. Sürekli böyle çarpı işaretleri var ve adamdan hiçbir şekilde kaçamıyorum ha. Açlık da geliyor. Bak yemek bile yiyemiyorum. Envanterimi şu an kullanamıyorum. Bu adam kim lan? Babiler de geçen bölüm bundan kaçıyordu. Mutlaka eğer önceki bölümü izlemediyseniz önce önceki bölümü izleyin. Sonra buraya gelin, sizin için nelere katlanıyorum. Video like bırakmayı unutmayın. Hiçbir şeyimi kullanamıyorum oğlum. Açlık geliyor. Ne yapacağım ben? Kaldım. Kaldım burada, kaldım. Geldi. Geldi. Bak bir de öyle gülüyor, duyuyor musun bak? Bak daha demin güldü, duydunuz değil mi? Böyle garip sesler çıkartıyor dostlarım. Aa, atladım buradan. Abi açlık geliyor, ben ne yapacağım? Boralo iki adında bir kanalım olduğunu biliyor muydun? Büyük ihtimalle bilmiyorsun. Şu anda ekranda görüyorsun. O kanalımın üç yüz doksan iki bin abonesi var. Ve eğer bu kanalım dört yüz bin abone olursa sizlere harika bir sürpriz yapacağım. Ayrıca bu kanalımda G T A beş dizileri yapıyoruz. Bu dizide ben, Coco, Katerina var ve birbirinden farklı birçok karakter var. Hatta Ronaldo bile var. Buyurun.
Madre Brasil.
O yüzden mutlaka Boralo ikiye abone olmayın, hem sürprizi kaçırmayın hem de G T A beş dizilerini izleyin. Hatta son bölüm şu anda çıkan kartlarda burada, buyurun izleyebilirsiniz. Eğer Boralo ikiye abone olduysan hadi videomuza devam edelim. Yemek de yemiyorum, hiçbir şey yapam yapamıyorum dostlarım. Envanterimdeki hiçbir şeye tıklayamıyorum yani, direkt blok diyor. Envanterim şu anda bloklanmış büyük ihtimalle. Dur, hala hala geliyor, hala geliyor, hala geliyor, hala geliyor, hala geliyor. Çıldıracağım, çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Üç açlığım oldu şu an. Ama ben birazdan koşamayacağım ki, ne yapacağım, ölecek miyim o zaman? Babiler bu adamdan kaçıyorsa bir bildikleri vardır dostlarım. Babiler bu adamdan kaçıyorsa bir bildikleri vardır, ben size söyleyeyim. Yani eğer Babiler bu adamdan kaçıyorsa, ki Babilerin kaçacağını hiç düşünmezdim, Babi'nin birinden kaçacağını. Demek ki bu adamdan gerçekten korkulur. Direktman benim envanterimi kilitledi, görüyorsunuz şu anda. Oğlum açlık geliyor, ne yapacağım? Şu anda aşırı gerginim, açlık geliyor, ne yapacağım? Hala geliyor arkamdan. Hala geliyor. Allah, bu zombiler de bir eksik, zombilerimiz eksikti, bir zombilerimiz eksikti, bir zombilerimiz eksikti, bir zombilerimiz eksikti. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Açlık geldi. Vallahi billahi açlık geldi. Bittim ben. Geliyor. Vallahi bittim ben. Bitti dostlarım, bitti, macera bitti. Bitti, kaçış macerası bitti. Yemin ederim bitti, kaçış macerası bitti. Bitti, kaçış macerası bitti. Şu an bitti abi. Eşyalarımı da kullanamıyorum. Geldi! Geldi! Gülüyor. Yine gülüyor. Yine gülüyor. Yine gülüyor. Yine gülüyor. Yine gülüyor. Nerede duracağım oğlum? Nereye gideceğim? Nereden kaçacağım? Aa bitti dostlarım, macera bitti. Adamdan kurtulamıyorum. Yok, adam beni bırakmıyor peşime. Bak hala arkamda. Hala arkamda. Bitti. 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 Yağmur da başladı, bitti. Wait. Dur. Dur. Stop. Bekle. Lütfen. Lütfen bekle. Lütfen. Bekle. Bekle. Abi bekle, dur, tamam tamam. Sen çok enteresan bir abiye benziyorsun. Tipine bakın dostlarım, nasıl bir tip. Çok enteresan bir abiye benziyorsun. E, ben bir şey yapmadım. Yani şu anda eşyalarımı kullanamıyorum ama gerçekten ben bir şey yapmadım. Gülme tamam. Gülme tamam. Şu an koşamıyorum dostlarım. Yemek de yemiyorum. Envanterimi blokladı. Envanterimi blokladı. Tamam abi, sakin ol. Wait. Bekle abi, dur, sakin ol. Abi bekle. Yani e, I, can, e, I want talk ben I want talk you. Seninle konuş, konuşmak istiyorum ben sadece yani abi. E, bir, bir yanlışım olmayacak. Şu anda envanterim de bloklandığı için hiçbir şey yapamıyorum. E, konuşabilir miyiz mümkünse, müsaitse? Konuşup Geriye niye gide geriye ben niye gidemiyorum? Geriye geriye gidemiyorum dostlarım. Bir şey yapmış buraya, geriye gidemiyorum. Bu adam gerçekten bir manyak.
Yere komut bloğu koydu, bir şey yapacak. Bana bir şey yapacak. Yere komut bloğu koydu, bana bir şey yapacak. Yere komut bloğu koydu, bana bir şey yapacak. Gidemiyorum dostlarım, yok bak gidemiyorum. Gidemiyorum. Vallahi geri gidemiyorum. Buradan çıkamıyorum, gidemiyorum. Açlığım da var zaten, istesem de gidemem. Yemek de yiyemiyorum. Yumrukla vurabiliyor muyum adama? Vuramıyorum, vuramıyorum ki. Abi yanlış vurmaya çalışmadım. Dur, dur abi dur. E e ekran ne oluyor? Ekran ne oluyor abi dur, ne yaptın? Düzeldi. Elektrik partikülleri çıktı ekranda. Ne oluyor lan? Elektrik şeyleri çıktı. Abi dur vallahi beni yanlış anladın. Abi beni yanlış anladın. Gerçekten bak beni yanlış anladın, dur. Beni yanlış anladın. Ben sana vurmaya çalışmadım yani. Ee, yanına gelip seni koklamak istedim aslında. Ee, leş gibi kokuyorsun. Yani belki de anlıyordur dediğim dostlarım. Öyle demek istemedim abi de yani e, anla yani, bu en, çok enteresan. Minecraft'ta şu ana kadar gördüğüm en garip adam olabilir. Şu tipe baksanıza.
Dur lütfen dur. Onunla sorunun yok, bizle sorunun var. Onu bırak.
Abi git oğlum git, sana da bulaşacak. Git git, konuşma git, anlamıyor bu, konuşma dur. Konuşma, bu anlamıyor. Onun derdi bunun derdi yok, o anlamıyor, konuşma. Aha babayı da vurdu. O adama vuramıyorum ki dostlarım, vurmaya çalıştığıma bakın, direkt ben ona da blok diyor yani. Yumruk da atamıyorum şu an Minecraft. Hiçbir şey yapamıyorum yani. Abi adama niye, çocuğa niye vurdun? Dur tamam tamam, ben bir şey yapmıyorum, ölürüm. Bir daha vurursa ölürüm. Tamam tamam tamam, ben, ben, ben burada bekliyorum abi. Ben burada bekliyorum, sıkıntı yok, tamam. Tamam. Bobby boğulacak. Bobby suyun altında kaldı dostlarım. Boğulacak, suyun altında kaldı. Boğulacak. Bo bo Bobby boğulacak. Eee şalter ekledi. Ne o abi? Şalter ne alaka? Niye şalter ekledin? E ne Lan! Ne yaptın abi, ne yap abi ne yaptın? Lan şeyi kapattı. Abi ne yaptın? Abi ne yapıyorsun? Hava havaya ne yaptın? Bu sefer havaya ne yaptın abi? Ne yaptın? Abi dur yapma. Bu, bu nasıl bir manyak dostlarım bu herif? Kim bu herif? Şalter çekip çekip oyunu bozdu bak. Dur dur bekle, daha fazla yapma. Daha fazla yapma, bekle dur. Daha, abi daha fazla yapma, bekle dur. Daha fazla yapma dur. Dur. Bir şey de kullanamıyorum ki, envanterimde kullanamıyorum. Çekme, daha fazla çekme abi, dur yapma. Abi yapma dur, daha fazla çekme. Dur abi bak bekle bir konuşalım. Aa! Abi yapma artık. Abi yap. Abi ne, oyna ne yapıyorsun? Abicim sen manyak mısın? Sen manyak mısın? Ne sen? Lan, lan oyuna ne oyun kasıyorsun? Aa, ne yapıyorsun abi? Oyun kasıyor dostlarım. Oyun on F P S oldu. Lan grafikleri ne yaptın? İçinden geçiyor dostlarım. Oyunumun içinden. Lan bu sefer ne yaptın? Hayır. Dostlarım gittikçe oyunu oyunu bozuyor. Gittikçe oyunu bozuyor. Dur. Dur yapma artık. Aa! Aa oyun kon... yirmi dört saat banlandın. yirmi dört saat banlandın ne demek lan? Bu ne demek? Ne oluyor oğlum? yirmi dört saat banlandın diyor. Ha, kafayı yiyeceğim. Bu adam kim dostlarım? Babilerin akrabası falan bu herhalde ve bu adam gerçekten manyağın teki. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Envanterinizi blokluyor. Adama saldıramıyorsunuz. Adam oyunumu daha az önce gördüğünüz yedi sekiz kere şalteri çekerek oyunumu tamamen paramparça etti. Grafikler her şey gitti. Şu anda oyun simsiyah ve ekranda yirmi dört saat banlandın yazıyor şu anda, bakın görüyorsunuz. Ekranda resmen şu an yirmi dört saat banlandın yazıyor. Ben ne yapacağım şimdi?
E bir şey de yapamıyorum. Bitti dostlarım, harbiden yirmi dört saat banlandım galiba. yirmi dört saat banım açıldıktan sonra ne olacak peki, onu merak ediyorum. yirmi dört saat şu an banlandım. Peki banım açıldıktan sonra ne olacak? Ben şu an video çekemeyecek miyim yani? Nasıl bir şey lan bu böyle? Çıldıracağım. Gerçekten kafayı yiyeceğim dostlarım. Galiba şu ana kadar Minecraft üzerindeki en garip, en gizemli insanla karşı karşıyayız. En garip ve en gizemli insanla ka- Ne oldu? Bir şeyler oluyor. Az önce bir şeyler gözüktü yukarıda. Y- yağmur sesleri de gitti. Direktman şu an dostlarım yirmi dört saat Minecraft'tan banlandım. Nasıl gireceğim tekrar ben Minecraft'a peki? Bunun bir yolu falan var mı? Dünyadan çıkmak için E S C'ye de basıyorum. Mesela şu an E S C, E S C'ye de basamıyorum. Şaka gibi ama şu anda dünyadan çıkış yapmak için E S C'ye basacağım. Ona bile basamıyorum dostlarım, olmuyor. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten hayatımda ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. İlk kez bu kadar garip bir insanla karşı karşıyayız. Ve merak etmeyin. yirmi dört saat geçsin gerekirse ki ben şu anda bir Katerinaları arayacağım. Beni yanlarına ışınlamalarını falan söyleyeceğim. Bir şekilde bundan kurtulmaya çalışacağım ama kurtulamazsak bile yirmi dört saat sonra oyuna tekrardan girip bu iş çözeceğim dostlarım. Bu adamın kim olduğunu, bu adamın bunları nasıl yapabildiğini göstereceğim size.
Vay be Katerina. Demek ki bu gizlediğin eşya bu maskeydi öyle mi? Bu maske tam olarak ne işe yarıyor Katerina? Merak ettim de söyleyebilir misin? Gerçekten bak bu eşya çok mu özel?
Ya Koko bıraksana artık onu. Koy masaya. Yanlışlıkla bir şey yapacaksın. Kafana falan takacaksın. Yüce Usta gelecek, uğraşacağız.
Yüce Usta mı gelecek? Hayır hayır gelmesin, tam dur koyuyorum bırakıyorum tam tam bırakacağım. Pardon. Yüce Usta'nın maskesi mi bu yani?
Hayır, Yüce Usta'nın maskesi değil ama Yüce Usta'yı yenebilmek için kullanılacak bir maske.
Ee, şey Katerina neyse. Ben seninle bir şey konuşacağım.
Konuşalım. Ne oldu?
Ee, şey e, ben Cemile'ye evlenme teklif edeceğim. Yani bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. E, patron sana nasıl yapmıştı?
Yuh Koko, daha çok erken değil mi? Ne kadar oldu zaten? Bir dur, önce yaşayın ilişkinizi, bekle ya.
Ama Katerina şu anda bizim yaşadığımız bir ilişki yok ki. E, ben Cemile seni seviyorum dedim. O da ben, ben de seni seviyorum dedi, o kadar. Biz sevgili miyiz değil miyiz ben bunu bilmiyorum.
Ya Koko üzülme ama bak şöyle bir durum var. Önce sizin sevgili olabilmeniz lazım. Yani önce o konuyu halledelim ha. Ondan sonra evliliğe bakarız. Teklif edersin, ben sana yardım ederim, merak etme.
Peki Katerina. Bu işi çözmemiz lazım. Ben de evlenmek istiyorum. Yuva kurmak istiyorum artık. Bu kaliteli bekarlık beni artık çok yoruyor.
Ya Koko şöyle yapalım. Yani önce sizin sevgili olmanız gerektiğiniz için bir teklif ayarlayalım ha? Aa, bir dakika, telefonum da çalıyor. Bora arıyor. Dur bekle. Alo?
Katerina! Katerina neredesin? Katerina Bak neredesin?
E, evdeyim, nerede olacağım?
Ben Bobby'leri takip ettim. E, Chris, Kevin, Wayne hepsini takip ettim. Bir eve gitti bunlar. O evdeyken de bir tane garip yaşlı bir adam geldi Katerina beni kovaladı. Adam benim envanterimi blokladı. Hiçbir şeyimi kullanamıyordum. Sonra oyunumu bozdu. Oyunumun grafiklerini bozdu ve en sonunda da beni Minecraft'tan banladı. Ekranımda şu an simsiyah ve yirmi dört saat banlandığın yazısı var.
Nasıl ya? Nasıl banlandın? A, ne yapacağız? Nasıl kaldıracağız onu şimdi? Giremiyor musun?
Bilmiyorum, hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Oyundan bile çıkamıyorum Katerina. Resmen Minecraft'tan bile çıkış yapamıyorum. yirmi dört saat banlandığını yazıyor. Şöyle bir şey deneyeceğiz. Ee, e, etrafta bir tane komut bloğu varsa oraya gidin. Ve bir komut bloğuna beni T P L M komutu yazın. O aktif olması lazım. Onu deneyin, tamam mı?
Tamam, tamam şey, Bobby'nin eski evine bakarız ya da dur, dur kendi evinin önünde var, tamam biz Koko'yla halledeceğiz.
Hadi.
Ne olmuş Katerina, ne olmuş? Patrona bir şey mi olmuş, ne olmuş?
Koko acil gel, acil gel, banlanmış öyle diyor, anlamadım yani, anlattı da düştüm de. Gel Koko.
Ne yapacağız peki Katerina, ne yapmamız lazım?
Şey dedi, T P'leyin beni dedi, şurada komut blokları var, gel onu halledelim, sen gir komutu istersen, ha sen hallet.
Tamam, benim erişimim var, ben bir gireyim bakayım, bekle. Şalter lazım Katerina, evde şalter var mı senin?
E, evde vardır belki, bilmiyorum.
Katerina manyak mısın? Zaten şalter var, görmüyor musun yukarıda? Lan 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 mısın ya?
Ya Koko bilmiyorum, gerildim, banlandım dedi çünkü, hadi.
Tamam dur, patron T P'leme komutu giriyorum. Çok korkmaya başladım şu anda.
Hadi Koko, girmedin mi hala ya?
Girdim Katerina, girdim tamam. E, T P komutu değil mi? Yani Boralo'yu buraya T P'leme komutu.
Evet, burayı çağırmamız gerekiyormuş, öyle söyledi yani, buraya T P L, hadi.
Bir şey olmaz değil mi? Oradan canavarlar gelmez buraya. Onunla beraber.
Hayır canım, niye gelsin, öyle bir şey yok. Sadece onu kurtarmamız için böyle bir şey yapmamız gerekiyor. Galiba, bilmiyorum, çek hadi.
Tamam çekiyorum Katerina, gelecek sen ne olur ne olmaz. Üç, iki, bir, çekiyorum. Allah! Geldi! Katerina geldi! Vallahi geldi.
Koko hiç hareket etmiyor.
Patron! Bizi duyuyor musun patron? İyi misin? Duyuyor musun bizi?
V- vursak mı acaba Koko'ya? Ya vursak hareketlenir mi, bir şey olur mu? Gerçi oyuna da giremiyor ama.
Ben bir vurayım bakayım. Patron vuruyorum sana. Hazır mısın? Vurulmuyor Katerina, baksana.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
E, ne yapacağız şimdi? Oy, oyuna da giremiyor. Hareketsiz böyle kaldı. Karakterin böyle durmaması da lazım ortada. Dur Koko, Koko şey, G T A'ya girmiştik, hatırlıyor musun? O bilgisayar duruyor mu evde?
E, duruyor musun? Nerede işte Katerina, duruyor.
Çalışıyor muydu en son? Kontrol ettin mi?
E, yani bir hafta önce falan ben girmiştim, çalışıyordu.
E tamam, deneyelim. Şansımızı deneyelim. Alsana Bora'yı kucağına.
Abi.
Hadi Koko, girelim eve bir an önce. Bu bilgisayar mıydı?
Bir dakika. Bunu yere bırakayım Katerina.
Bir açmaya çalışacağım. Aa, açıldı bak. Açılıyor G T A beş.
E tamam çok iyi ama oraya girmemiz lazım şimdi. Burayı nasıl sokacağız ki G T A beşe şimdi?
Bir fikrim var Katerina, bekle burada. Komut bloğu. Aa, orada var. Tamam, şimdi buraya tıklayacağım. Komutu gireceğim. Girdim. Bobby geliyor. Çektim şalteri.
Oo, girdi. Ba- başardı Koko. Tamam. Ben ben de gireyim şimdi. Bastım.
Boralo nerede?
Eh, Boralo mu nerede? Ne yaptınız ona siz bakayım? Ondan uzak durun, tamam mı? Ona zarar vermeyin artık.
Onu kurtarmaya çalışıyorum.
Dışarıya gitti, bilmiyorum ben. Gitti işte, kaçtı gitti.
Aa. Bo Bora?
Hareket edebiliyorum.
E, iyi misin? Ne oldu? Anlat doğru düzgün.
Ya o garip yaşlı adam beni kovaladı Katerina. Bobby'nin galiba akrabası mı, üvey akrabası mı bilmiyorum. Envanterimi blokladı, oyundan yasakladı beni yirmi dört saat boyunca. G T A beşte hareket edebiliyorum ama.
Nasıl öyle bir şey mi yapabiliyormuş o adam?
Evet, yani çok güçlü. Oyunumu bozdu. Beni direkt oyundan yasaklayabiliyor. Böyle bir şeyle hayatımda daha önce karşılaşmamıştım. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Burada bizi bulamaz ama merak etme.
Gelemez değil mi buraya? Çünkü yani sen düzelirsin diye burası gelmişti aklıma benim ama.
Sanmıyorum Katerina. Hadi gidelim buradan. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. yirmi dört saat boyunca burada ne yapacağız? Yani Bobby'leri merak ediyorum. Neler oldu merak ediyorum. Bu yaşlı adamın kim olduğunu merak ediyorum. Kafamda birçok soru işareti var.
E, şu an köye dönemeyiz zaten.
Yani yirmi dört saat Minecraft'ta oynayamam. Adam direkt beni banladı ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Ya o adamın o kadar güçlü olabileceğini ben hiç düşünmüyordum. Neyse burada bir gün boyunca ne yapacağız onu bir düşünelim.
Bence biraz dinlenelim. Yani bence mantıklı olan bu. Lan!
Ne oldu?
Lütfen sandığım şey olmasın. Yalvarıyorum. Buraya da gelebiliyor olmasın.
Hayır, hayır bak lütfen gidelim buradan. Nasıl, nasıl buraya gelebilir ya?
Bilmiyorum Katerina, adam beni oyundan yasaklayabiliyorsa mantıken bilgisayarın içinden G T A beşe o da gelebilir diye düşünüyorum.
Ya buradan da yasaklarsa? Ne, ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Komple bilgisayarı bırakırız.
Ne, ne yapacağız ya? Ya gelirse şimdi? Nasıl kaçacağız ki ondan?
Yok Katerina ya, buraya kadar da gelemez bence artık yani o kadar da abartı diye düşünüyorum. G T A beşe nasıl girsin? Bu imkansız gibi bir şey bence.
E bir anda...
Yok artık! Bu, bu, bu adam kırmızılıydı bu. Katerina buydu. Bu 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 bu.
Ne yapıyor öyle o? Kafa, kafasını oyn- oynatıyor.
E, konuşmuyor da.
Çok tehlikeli bir adam. Geliyor, kaç Katerina kaç!
Aa, kaç! Kaç!
Allah'ım delireceğim. Burada nasıl buldu bizi?
Ben o kadar koşamıyorum.
Koş Katerina.
Ah, yakalayacak.
Koş!
Ah, düşeceğim şimdi.
Bu nasıl olabilir?
Ah, ah, geliyor, bırakmıyor da. Çok hızlı koşuyor.
Oo, neydi Katerina, gördün mü?
Ah, ne yaptı o?
Bilmiyorum bilmiyorum. Elektrik fırlatabiliyor. G T A beşte de yapıyor bunu.
Hayır, hayır, öleceğiz.
Allah! Katerina çarpılma, tamam mı?
Ah, ah, nasıl çarpılmayayım?
Çarpılma.
Atıyor adam.
Geliyor. <laughs> Bu sefer öldük.
Ya.
Araba, araba çevirelim. Araba, araba. Dayı in aşağı in, öleceğiz.
Bin, bin, bin. Hadi sür, hızlı sür. Ah, binemiyorum. Ha, gelecek, gelecek. Bora, Bora umarım kaçmıştır. O, onu da orada bıraktım.
Gebereceksin lan. Gebereceksin oğlum. Hadi gelsene. Bakalım bu arabaya karşı koyabilecek misin? Hadi göster gücünü. Hadi.
Hayır, hayır, Bora'yı fırlattı. Hayır, Bora. Ya, ne yaptın sen ona ha? Ne yaptın? Ya.
Katarina'ya mı vurdu o? Katerina bağırdı, hissettim. Hayır. Hayır, onu yapmayacaktın. Ne yaptın lan sen Katarina'ya? Ne yaptın lan? Sana saygı duyduk. Büyüğümüzsün dedik. Ne yaptın? He? Ne yaptın? Ne yaptın he? Ne yaptın? Al. Bittin oğlum sen. Burası benim oyunum lan. G T A beş burası. Ah. Ah. Gel kalk, daha bitmedi. Daha yeni başlıyoruz aslan. Gel bakalım. Burası Minecraft'a benzemez.
Katerina!
Bin, çabuk bin. Bin hadi.
Atladım atladım atladım.
Gidiyorum.
İyi misin? Sana bir şey oldu diye çok korktum Katerina.
Ben de bir şey oldu sandım. Çok kötüydü, çok kötü vurdu. Ama iyiyim.
Tamam. İyi olmanı sevindim. Hadi uzaklaşalım buradan Katerina. Sürebildiğin kadar hızlı sürmen lazım. Bu manyak oğlu manyak G T A'ya bile gelebiliyor.
Sürüyorum ama sanki takip ediyor. Hızlı da koşuyor. Nereye gideyim?
Bilmiyorum. Dünyanın sonuna git Katerina. Bundan kurtulalım. Minecraft'tan geldi buraya. Öküz oğlu öküz.
Tamam geldik. Geldik, evdeyiz.
Trevor abinin evine gelmek mantıklıydı. O bize belki yardım eder. Trevor abi burada mısın?
Abi evde misin?
Başımız çok büyük dertte Trevor abi. Allah için kapıyı aç.
Buradayım çocuklar, ne oldu böyle? Sorun mu var ha? Siz Minecraft'ta değil miydiniz?
Abi Minecraft'ta çok büyük şeyler oldu. Bir tane adam geldi garip, bizim peşimizde hala saldırıyor, elektrikler çıkartıyor.
Ne? Elektrikler mi çıkartıyor?
Evet abi. Yani e, ne yapacağız bilmiyorum. E, bize yardım edebilir misin?
Lütfen, çok ihtiyacımız var. Çünkü çok çok güçlü biri de bir de ne yapacağımızı bilemedik, sana geldik.
Kimmiş bu bakalım? Göstersin kendini ha? Trevor'ın kardeşlerine kimse bir şey yapamaz. Silahlanalım. Özel silahlarım var. Bunlara karşı koyamaz.
Mantıklı abi.
Gelin benimle. Bakın, burada nükleer X-ray silahlarım var. O adamın özel güçleri var öyle mi? Benim de özel silahlarım var adamım.
Abi çok iyiymiş. Bence bu silahlarla o adamı avlayabiliriz. Ama adam doğaüstü güçlere sahip, elektrik falan çıkarttı yani. Çok enteresan şeyler yapabiliyor.
Adam bunlara dayanıklı mıdır acaba? Yani ya bir şey yapamazsak ya ortada kalırsak öyle.
Denemekten zarar gelmez Catalina. Bunu sana öğretmediler mi he? Denemek zorundayız.
Bence de. Denemekten zarar gelmez.
Korkmayın çocuklar, benim adım Trevor Phillips. Beni bu dünyada yenebileceğim kimse yok.
Aha benim adım da Bora Samsung. <laughs> Geliyor! Bu pislik çok güçlü gözüküyor.
Gerçekten çok güçlü çünkü.
Hadi saldıralım, konuşmayalım, saldıralım.
Tamam. Hadi yürüyün gidelim. Neymiş bu bakalım? Hey ihtiyar! Sen kimsin he? Kimsin? Ateş edin!
Hadi boralo!
İşe yaramıyor gibi duruyor ama.
Evet abi, lazerler adama isabet bile etmiyor. Adam bizi şimdi elektrikle kül edecek.
Denemeye devam edin! Bitecek!
Hadi, hadi devam edin. Vurdum. Oldu. Oldu, düştü. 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 Yes. Başardım bey. Yes. Yaşıyor mu?
Sanki yaşamıyor gibi ama her an bir şey olabilir.
Evet, dikkatli olmamız lazım. Bu adam bir daha delirir yani, şaşırmam. Ne yapalım, bence bunu gömelim. Minecraft'ta bir daha gelemesin Trevor abi.
Bu ölmemiş gibi gözüküyor. Sanki nefes alıyor ha? Nasıl öldüreceğiz bunu? Bu silahla bile ölmedi.
Ya başka silahımız yok ki bu adamı öldürebileceğimiz zaten. Baksana şuna.
Kafası hareket ediyor, kalkıyor, uyanıyor galiba. Harbiden uyanıyor. Ne yapacağız? Sıkayım mı? Sıkıyorum.
Dene.
Tamam. Silah çalışmıyor. Silah. Tutukluk yaptı, çalışmıyor. Biriniz denesenize.
Nasıl çalış? Benimki de çalışmıyor.
Benimki de yok oldu.
Nasıl ya? Nasıl yok oldu?
Ya gitti.
Lanet olsun, bu adam canlı bir hayalet gibi bir şey. Suratsız yaşlı herif.
O ses de... Lan!
Hayır.
Geri geldi. Nasıl bir adam bu, dokuz canlı?
Abi bence bu on beş canlı. Tamam. Aynı taktik devam edelim. Yine bence tarayalım Katerina.
Tamam deneyelim.
Evet. Ateş edeceğiz. O ne?
Bu arabaları o...
O mu yaptı bunu?
Galiba o yaptı. Ne yapıyor? Arabayı kucağına aldı. Oha, Hulk bu.
Hayır, çekil.
Kaçın.
Ben hallederim, siz kaçın.
Aha düştüm abi.
Kaçın çabuk. Kaçın. Hadi öl pislik.
Trevor abiyi vurdu. Trevor abiyi vurdu. Hayır.
Bir şey oldu.
Kış, eve gir Katerina, eve gir. Çabuk eve kaç.
Girdim girdim tamam.
Katerina üç deyince çıkıyoruz, tamam mı? Saldırıyoruz. üç bir.
İki.
Gördü bizi. Selamun aleyküm. Ulan Bobby'nin amcası. İşim bitti.
Öl artık.
Öl artık.
Aa. Aa! Aa! Ah. Bora, Bora iyi misin?
Galiba iyiyim. Katerina, bu adam tam bir manyak. En son adamı biz taramıyor muyduk? Ne oldu bir anda, niye aşağı düştük?
Nasıl yaptı ki bunu ya?
Bu adam çok güçlü Katerina. Bence bu adamın G T A beşte kalması lazım. Minecraft'a geri dönmesin. Bize bu rahat falan vermez. Sana söyleyeyim yani.
O adamın direkt yok olması lazım. İki yerde de karşımıza çıkmaması gerekiyor. Ama bunu nasıl yapacağız ki? Daha Minecraft'a bile dönemiyoruz.
Merak etme, halledeceğim ben. Koko'yu arayayım, bekle. Belki açar. Arıyorum. Alo Koko. Çabuk bizi G T A beş bilgisayarından Minecraft'a aktar. Çabuk. Başladığımız yerdeyiz galiba. Acilen kodları girip bizi Minecraft'a geri çekmen lazım, tamam mı Koko? Hadi sana güveniyorum. Yapabilirsin. Hadi koçum. İnanıyorum sana. Komutları biliyorsun. Bizi Minecraft'a geri çek. Hadi hızlı olman lazım. Sana ihtiyacımız var şu an. Tamam. Hadi. Bekliyoruz. Tamam Katerina. Koko başarırsa Minecraft'a geri dönebileceğiz.
Yapıyor mu? Banın kalkmış mıdır acaba?
Bilmiyorum. Ama banımın kalkması inan bana bu adamdan kurtulmaktan daha bence normal bir şey. Banım kalkmasın, boş ver. Bir süre bansız ben banlı kalırım. yirmi dört saatli zaten. Ama bizim bu adamdan kurtulmamız lazım. Bu adam G T A beşte peşimizi bırakmayacak. Her an gelebilir bence.
Minecraft'ta da peşimizi bırakmayacak ki. Nasıl yok edeceğiz onu? Nasıl peşimizden bırakacağız?
Ne bileyim Katerina işte. Bobby'leri bulmamız lazım. O adamın kim olduğunu, neci olduğunu, nasıl bu güçlere sahip olduğunu bilmiyoruz. Adını bile bilmiyoruz bu herifin. İyi insan lafın üstüne mi gelirmiş?
Yine, yine mi?
Dur deli taklidi yapalım Katerina, belki bizi bırakır. Ava ya. Aa, ne oldu?
Do, do, dondu.
Aa.
O.
I, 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 I.
Ya, a, a.